Geldik müseddes nazım şekline. Edebiyat terimi olarak altı mısralı bentlerden oluşan bir nazım biçiminin adıdır. Müseddeslerin bent sayısı 5 ile 7 arasında değişebiliyor. Bir müseddeste ilk bendin son ya da son iki mısrası diğer bentlerin sonunda aynen tekrarlanıyorsa, son ya da son ikisi diğer bentlerin sonunda aynen tekrarlanıyorsa bunlara ne diyorduk? Mütekerrir. Tekrarlanmıyorsa, sadece kafiye olarak birbirleriyle aynı ise buna da müzdeviç. Bakın mütekerrirde ya son mısra tekrar eder ya da son ikisi. Müzdeviçin 3 tane çeşidi var. Birincisi şu şekilde A'da gördüğünüz, tek tek okumayayım kafanızı şişirmesin. B ve C. Bakın hepsinin kafiye düzeni farklı. Müseddes bentlerden oluşan nazım biçimleri içinde murabba ve muhammesten sonra çok kullanılmış bir nazım biçimidir. Bakın müseddes bentlerden oluşan nazım biçimleri içinde altı mısralıdır. Murabba yani dörtlü, muhammes ve beşliden sonra çok kullanılmış bir nazım biçimidir. Şimdi bir örneği var. Fuzuli'nin tamamı 9 bentten olan bir müseddesinin ilk ve son bentleri vezni mefailün, feilatün, mefailün, feilün, kafiye düzeni de A, 4A bunlar farklı, 4B bunlar farklı, 4C bunlar da farklıdır. Kafiye düzenine bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle bir kafiyelendirelim şunu. A, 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 A. Bunlar kendi arasında kafiyeli aslında. Burayı neden böyle farklı vermiş? Şuraya bakalım. B, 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 B. Ama biz burayı yanlış aldık. Şeye bakmadık aslında. Kılgıl bunlar bizim şeylerimiz. Rediflerimiz. Bunları geçersek doğru. Sonları, son iki mısralar kendi arasında kafiyeli. İlk dört mısra kendi arasında kafiyeli. Biz burada redifi gözden kaçırdık. Kılgıllar redif. Bakın şu A'lar kendi arasında kafiyeli. Burada artık redif yok. Hasıl ile gafil kelimeleri arasında herhangi bir redif söz konusu değildir. L'ler kendi arasında kafiyeli doğru. Menem ki kafile saları karban gamem. Ben gam ülkesine giden kervanın kafile başı ve mihnet ve elem sahrası yolunun müsafiri rehi sahrayı, sahra yolunun mihnetü elemem, mihnet ve elem sahrası yolunun yolcusuyum.
Hakir bakma mana. Kimseden sagınma kemem. Beni başkalarından aşağı sanıp da hor görme. Fuzuli, Azerbaycan Türkçesi. Fakiri padişeh asa gedayı muhteşemem. Ben padişah gibi bir fakir, muhteşem bir dilenciyim. Muazzam yazmış. Sirişk taht revandur mana vü ah alem. Gözümden akan yaşlar bana taht revan. Cefa vü cevr mülazım, bela vü dert haşem. Ah sancak. Cevrü cefa yardımcı, dert ve bela tebamdır. Muazzam edebi bir sanatın kullanıldığı şiir. Fuzuli eyledüğün ahdüne vefa kılgıl. Fuzuli verdiğin sözde dur. Kılgıl yap yani. Yeter şikayet idüp. Şerhi macera kılgıl. Şikayet edip maceranı anlattığın yeter. Vücudunu hedefi nave ki bela kılgıl. Varlığını bela okuna hedef et. Kamu ezalara sabreyleyip dua kıl. O dostun hoşnutluğunu elde edebilmek için her türlü eziyete yok. Varlığını bela okuna hedef et. Tamam. Kamu ezalara sabreyleyip dua kıl. Dostun hoşnutluğunu elde edebilmek için her türlü eziyete sabredip dua et. Rızayı dosttur aslı temettu ey gafil, ey gafil, hayatın amacı dostu hoşnut etmektir. Muazzam bir şekilde yazmış bunu kendisi. Hataya düşmeyin. Önce rediflere bakın. Kafiye düzenine sonra bakarsınız arkadaşlar. Burada da müseddesi bitirdik. Görüşmek dileğiyle.